Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Erdoğan'ın tarihi ziyareti sonrası Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'den ilk açıklama geldi. Türkiye ile Ukrayna resmen birleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ukrayna ziyareti sonrası Devlet Başkanı Zelenski'den ilk açıklama geldi. Ayrıca ziyaret sonrasında savaş nedeniyle tahrip olan altyapının yeniden inşası için Türkiye ile Ukrayna arasında anlaşma imzalandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Zelenski Potoçki Sarayı'nda görüştü. Bu kapsamda Ukrayna'nın savaş nedeniyle tahrip olan altyapısının yeniden inşası amacıyla Türkiye ve Ukrayna arasında yapılan anlaşma, Ukrayna Altyapı Bakanı Oleksandr Kubrakov'la Ticaret Bakanı Mehmet Muş arasında imza altına alındı. Anlaşmayla iki ülke arasında Ukrayna'nın yeniden inşası için bir görev gücü oluşturulacak. Görev gücüyle Ukrayna'da yollar, köprüler, su ve elektrik altyapısı, hastane ve okul gibi sosyal ve ekonomik öneme haiz tesislerin yeniden inşası için çalışmalar birlikte koordine edilecek. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la gerçekleştirdiği görüşme sonrasında yaptığı açıklamada, Cumhurbaşkanı'nın Ukrayna ziyareti böylesine güçlü bir ülkeden gelen güçlü bir destek mesajıdır ifadelerini kullandı. Zelenski, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Ukrayna'nın Lviv kentinde yaptığı ikili görüşme sonrası yazılı açıklama yaptı. Zelenski, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ziyaretini güçlü bir destek mesajı olarak nitelendirerek, Cumhurbaşkanı'nın Ukrayna ziyareti böylesine güçlü bir ülkeden güçlü bir destek mesajıdır dedi. Lviv'deki görüşmede Recep Tayyip Erdoğan'la tahıl girişimini iyileştirme ihtimalini, Zaporijya nükleer santrali çevresindeki durumu ve işgalcilerin nükleer şantajlarını, Rusya'nın geçici olarak işgal edilen Ukrayna topraklarındaki geniş çaplı tahıl hırsızlığını görüştük. Savunma işbirliği konularına da değinildi ifadelerini kullandı.